Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bir tarihlerde bir misafir geldi Lüleburgaz'dan. Nakşibendi şeyhi. Sadece ben tanışmıştım. Adama sordum nereden geliyor sizin yolunuz, kolunuz diye. Adam da demişti ki Şeyh Abdülgafur Abbasi'den geliyor. Medineli bir zat dedi. Ben de onun üzerine dedim ki Şeyh Abdülgafur Abbasi'den geliyorsa bize yakınsınız. Çünkü Anadolu'da bizden başka Halidi olmayan Nakşibendi çok nadir. Eskilerden çok. Ama son dönemde yani 1800'lü yıllardan sonra Halidi çoğu. Neyse adamı davet ettim. O Şeyh Efendi'yi. Ve ben de gittim istihbaratını verdim. Dedim böyle böyle bir zat. Belki de dedim belki İstanbul'dan Şeyh Abdülhakim Arvasi var. Arvasi. Ben işte Abbasi falan diye söyleyince meclis içerisinde benden sonra konuşmuştu tanışırken. Ben Abbasi deyince o da Arvasi'yi Abbasi ile karıştırdı, öyle söylemiş olabilir dedim. Üstad rahmetullahi aleyhi ama tam bilmiyorum dedim. O tamam buyursun gelsin dedi. Tanışmak için gelmek için bana söyledi. Ben de buyur gel dedim. İşte şu gün geleceğim. O gün gittik. Uçaktan karşıladı bizim arkadaşlar. Getirdiler üstadın yanına. Ben de buradan Aksu'ya gittim. Üstad bana dedi ki, ben adamdan önce yukarıya çıktım. Adam da havaalanından almaya gittiler. Ben üstadın yanına çıktım. Üstad dedi ki ben bugün çok rahatsızım. Aşağıya inemeyeceğim. Sen misafire söyle, hoş gelmiş. Yarın gündüz inşallah güzelce istirahat etsin. Gündüz inşallah vakit bulursam, biraz da iyi olursam aşağıya inerim. Yoksa yanıma çağırırım yukarıya. Benim yanıma gelir. Hasbihal ederiz, tanışırız. Tamam mı? Tamam. Misafir geldi. Yanlış hatırlamıyorsam bu dolmuşçu İsmail Hoca var. Hafız İsmail. O vardı. Birkaç tane daha icaze almış talebeler vardı. Çok mahdut bir sayıda 10-15 kişi. Kütüphanenin olduğu katta oturduk. Şeyh Efendi hoş geldiniz. Üstadımızın durumu bundan ibaret. Aşağıya inemeyecek. Özürlerini beyan ettiler falan diye bir girizgahta bulundum. O da estağfurullah ne haddimize onu ayağımıza çağırmak dedi. Şöyle etrafa baktı. Kardeşler dedi siz ilim sahibisiniz.
İlmin olduğu yerde bizim gibi insanların konuşmasının yeri yok. Dolayısıyla burada oturalım, hasbihal edelim dedi. Birbirimize şey yapalım. Hem tanışalım dedi. Tanışalım, tanışalım. Peki. Sıradan sordu. Ben de tanıştırıyorum. Bu işte filan oğlu filan. Üstadımızın icaze verdiği zat. Tabii ilim meclisi deyince 4-5 tane icaze almış insandan bahsettim. Kimler vardı o anda şu anda hatırlamıyorum. Ondan sonra filanca işte şöyle müteahhittir, falanca şöyle tüccardır, falanca şöyle falanca meşreptedir. Onları da tanıştırdım. Kendisine sıra geldi. O da kısaca söyledi. Şeyh Cemil rahmetullahi aleyh vardı dedi. Şeyh Abdülgafur Abbasi'nin halifesiydi. Biz de ondan devamlı işte Nakşibendi tarikatını ala kaderil imkan neşretmeye gayret ediyoruz gibi bir cümle sarf etti. Ya da üstadımızın huzurunda dedi çok büyük şeyler söylemek mümkün değil. Üstadımız tasarrufu çok geniş, çok büyük bir insan. Uçağa binmeden önce onun tasarrufu altına girdim, ben böyle bir zat bu zamanda yaşar mı diye hayret ettim. O kadar tasarrufu altına girdim gibi bir cümle sarf etti. Ondan sonra aklıma pek bir şey gelmiyor ama dedi bir hikaye zımnında. Hikaye anlatırken bir hadis-i şerif nakletti. O hadis-i şerifin birinci cümlesini söyledi. İkinci cümlesine geldi. Hem meal veriyor. Meal verirken de işte bunda el harfi tarifi var. El harfi tarifi gelmesi münasebetiyle şu şu manaları kuşatır. Dolayısıyla işte şu harfi cerden sonra şu kelime gelmiştir, şuraya müteallıktır gibi sözler söylüyor. İlim ehlinin konuşacağı gibi konuşuyor. Adamın da şöyle baktığında ilim ehli olmadığı ayan beyan ortada. Bir hal oldu adamda, bir an ayağa kalktı. Asansör çalıştı. Asansör çalışmasıyla bir ayağa kalktı. Galiba dedi üstadımız geliyor dedi. Ayakta beklemeye başladı. Tabii o ayağa kalkınca biz de ayağa kalktık. Yok efendim gelmez diyeceğim yani. Bana gelmeyeceğim dedi çünkü. Kapı bir açıldı. Üstad rahmetullahi aleyh elinde hortum, oksijeni yetiştirin diye işaret ediyor. Kendisi kendi başına inmiş. Oksijen makinesi de var.
Hemen apar topar talebeler bir heyecanla koştular. Oksijenini ayarladılar. O bir işaret etti. Ben de adamla üstazın arasına girdim. Efendim dedim biraz nefeslensin ondan sonra musafaha edersiniz. Tamam dedi. Adamla arasına girdim. Yoksa hemen adet üzere hemen kucaklayacak. Üstaz da nefes alamıyor falan. O vaziyette üstaz geçti. Biraz dinlendi. Biraz dinlendi. Sonra döndü. Efendim dedi, kusura bakmayın dedi. Nefesim yetmiyor. Zihnim bulanıyor bazen. Hep öyle derdi değil mi? Zihnim bulanıyor derdi. Filanca kitabının filanca sayfasında şöyle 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 filanca tarihte yazmıştım. Gidin getirin derdi. Değil mi Vahit abi? Tanışalım dedi. İşte adam kendisini anlattı. Üstaz kendisini anlattı. O araya cümleler falan girdi. Sonra döndü. Pek aklıma bir şey gelmiyor dedi. O hikayenin kalan tarafından hadis-i şerifin kalan cümleleriyle devam etti. Devam ederken de birinci ve ikinci cümledeki bazı kelimelere ilaveten bir mana, bir mana daha koydu. Şöyle de söylemişler, böyle de söylemişler. Neyse hadis-i şerif bitti. Şimdi mesele hadis-i şerifin manası falan değil. Yani hadis-i şerifin manası da çok kıymetliydi belki ama onlar hiç aklımda kalmadı. Hani oduncunun gözü omacıda mı diyorlar? Hiç onlar falan aklımıza gelmedi. Onları zapt etmek aklımıza gelmedi. Neyle ilgiliydi, hikaye neydi onu da bilmiyorum. Ama benim aklımda kalan şu. Onun tasarrufu çok büyük deyip konuşmaya başlaması ve onun gibi konuşması. Dedim ki bu zat herhalde Şeyh Abdülgafur Hazretleri'nin, Şeyh Abdülhak Hazretleri'nin manevi şemsiyesi altında onun gibi konuşuyorlar. Üstaz da o yoldan mezun. Dolayısıyla öyle bir, yani onun şemsiyesinde yürüdüğü için aynı ilmi devam ettiriyor demek ki. Ledünne ilme ben inanıyorum. Ama kafamda soru işareti. Ertesi gün adamı gezdirdik, dolaştırdık. Bir iki sordum ben tasarruf falan filanla ilgili. Yani tasarruf altındayız falan. Evet dedi, ben hiç dedi menkıbe kitaplarında okuyordum böyle bir zat. Ama dedi evden çıkmakla onun tasarrufu altına girdiğimi hissettim dedi. Allah Allah. Tasarruf. Meşayihin mutlaka tasarrufu vardır. Tasarrufu olmayan ehli irşat olamaz. Bu hakikat bu aslında.
Fakat tasarruf ne? Sarraf ne yapıyor? Altına şekil veriyor değil mi? Parayı götürüyorsun, altın olarak veriyor bir taraftan ama öbür taraftan altına şekil veriyor. Alıyor güzelce bilezik mi? Bilezik yapıyor, kolye mi? Kolye yapıyor değil mi? Bir madeni alıyor, işte taş takılacaksa taş takıyor, şekle getiriyor, yüzük yapıyor, pırlanta takıyor değil mi? Onun için sarraf diyorlar. Parayı şuraya sarf ettik diyoruz. Sarf ne? Harcamak. <laughs> Öyle dağıtmak manasına da geliyor yani. Adamı gönderdik. Üstada sordum. Efendim dedim. Adam dedi ki ben evden çıkmakla beraber üstadımızın tasarrufu altına girdim. O da Şeyh Efendi, o da Nakşibendi Şeyhi. Yani yol olarak bizim yolumuzun hemen hemen aynısı veya bir benzeri devam ediyor. Ali Ulvi Kurucu gibi. Onların hatmeleri yoktu. Virt pek vermiyorlardı. Tesbihat var. Bizim sevgi bağı gibi tesbihatı var. Tesbihat yaptırıyor. Bütün müritlerine haftalıkta sohbetleri var. Hatmeleri yok. Bizden farklı olarak. Bir de müritlerine bizatihi sen benim müridimsin, ben senin şeyhinim gibi biatleşme yok. Hani biz yapıyoruz ya, biz şeyh kabul ediyoruz üstadımızı. O şekilde bir biatleşmesi fazla yok. Biatleşme yerine veya tövbe guslu yerine onlar genelde sohbetlere katılıyorlar. Virt olarak da tesbihat veriyor, onları yaptırıyor. Başka şeyleri yok. Öğrendim iyice. Neyse, üstada sordum tasarruf diyor, tasarruf nedir? Adam dedi, sen Arapça okumadın mı? Hele hele benim yanımda. Hele hele İzzi'yi okumadım mı, tasarrufu bana niye soruyorsun dedi. Mobilya yaptın, işte halden hale aldıysan odunu, mobilya haline getirdiysen adı ne oldu? Sarf oldu, tasrif oldu. İnsanı, insan heyetini aldığın, kamil insan haline getirdiysen adı sarf. Tasrif. Ümmete hizmet etmek için birini aldığın, evirdin, çevirdin, elverişli hale getirdin ve piyasaya sürdüysen onun adı tasarruf. Kendi malın olmasın hepsine gücün yetiyorsa o da tasarrufu çok kuvvetli demek. Üstadımızın tasarrufu çok kuvvetliydi. Hala da devam etmekte. Elhamdülillah. Gayemiz neydi? İyi adam olmak, iyi adam yetiştirmek. Birinci cümleyi hiç unutmayalım. İyi adam olmak. Çünkü adam olmayan Adam yetiştirmeye elverişli değildir. Yani hataların farkında olmak ayrı bir şey. Hatalardan vazgeçip kamil insan seviyesine çıkıp insanlara örnek olmak ayrı bir olay. Dolayısıyla birbirimizin elinden sıkıca tutmamız gerekiyor. O üzerimizdeki onun şemsiyesinin kaybolmaması için gayret etmemiz gerekiyor. Akşamüstü kendi aramızda hasbihal ediyorduk. Şöyle bir eskilerden falan dem vurduk. Tarihe girdik çıktık biraz. Yani ben girdim çıktım. Allah Teala güzel nimet vermiş. Hocam da okudu. Nimeti izhar etmek suç değil. Kabahat değil. Üzerimde güzel bir nimet var ve onu gösteriyorum, kabahat değil. Aksine وَاَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ. Allah Teala'nın verdiği nimetten bahset. Hidayet bir nimettir. Nurdur ve nimettir. İnanmak, iman sahibi olmak nurdur ve nimettir. İstikamet sahibi olmak nur ve nimettir. İstikametten bahsetmek, hidayetten bahsetmek, o yola insanları sevk etmeye gayret etmek, Allah Teala'nın sana verdiği güzelliği başkasına da bulaştırmaya çalışmak demektir, cihattır. Le in şekertum le ezidennekum ve le in kefertum inne azabi leşedid. Eğer şükrederseniz nimetimi üzerinizde artırırım buyuruyor ayet-i kerimede. Nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir. Şimdi şükretmeyi bahsederken, tefsir ederken bazı müfessirler diyorlar ki Allah Teala'nın sana verdiği nimetlerden bahsetmek de şükürdür. Ama sana nimet vermediği halde kendisini nimetli gibi göstermek ya da senin olmayan bir malzeme ile seninmiş gibi hava atmaya kalkmak nedir? Kibirliktir. Şimdi benim 100 lira param var, 100 lirayı kime vereyim? Kemal abime verdim 100 lirayı. O da benim 100 liram var diye çıktı, dolandı. Para kimin? Para benim. Benim paramla hava atmaya kalkarsa ne oluyor? Kibir oluyor. Ama o kendi 100 lirası, benim cebimde 100 lira var, kimin ihtiyacı varsa gelsin buyursun dedi. Ne oldu? Kendi parasıyla tasarruf edecek. Sarf edecek kendi parasını, harcayacak. Değil mi? Dolayısıyla onu o şekilde göstermesi ne oldu? Nimet oldu. Ben de bu diploma var. Adam diplomayı asmış. Tıp mezunuyum. Bende diploma var.
Koydu diplomayı. Bu diplomayı koyması nedir? Ondaki bir nimetin izharıdır. Dolayısıyla hasta olanlar o diplomaya bakıp bu adamda muayene olayım demesi haktır. Ama kendisinde diploma yok. Ben rüyamda doktor oldum dediyse ne olur? Kibir olur. Allah Teala zenginlik verdiyse zenginliğe göre yürümek ne oldu? Güzel arabayla gezdim, güzel elbiseyle gezdim. Ne oldu? Nimetin izharı oldu. Ama bu nimet benimdir zannettim. Hadi oradan aklınız olsaydı siz de benim gibi zengin olurdunuz dedim. Geleni gideni kovdum. Allah Teala'nın bana emrettiği zekatı vermedim, sadakaları vermediysem ne oldu? Kibir oldu. Allah Teala bize güzel nimet vermiş. Üstadımız gibi bir zatı, üstadımızın yetiştirdiği yürüyen kütüphaneleri, ilim sahibi adamları vermiş ve bize her ihtiyacımız olduğunda açıp da bakıp öğreneceğimiz eserlerini, hem ayaklı hem ayaksız eserlerini bırakmış. Allah Teala'nın nimeti. Bizi onunla, onu da bizimle tanıştırmış. Dolayısıyla bu nimetin kadrini bilelim. Bu zenginliğin farkında olup zekatını da verelim. Allah Teala hiçbirimizi ahirette birbirimize karşı mahcup etmesin. Verdiği nimetle böbürlenen değil, verdiği nimetle ümmete faydalı olan insanlardan eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.